Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olur inşallah. Bugün sizlerle çok basit, çok önemli, <laughs> aslında 3 saat, 5 saat konuşulabilecek bir meseleyi konuşacağız. Ama nasıl bir mesele? Lütfen dikkat edelim. Ne konuşalım? Coğrafyamız neresi? Bizim şu anda, ben şu anda Kocaeli'deyim, İzmit'teyim. Bizim coğrafyamız aslında dünyanın neresi? Coğrafya bilgimize bakarsak meridyen paralel tanımlaması yapmamız lazım. Bunlar da Londra'daki Greenwich'e göre. Yani Londra'nın bilmem ne kadar doğusunun bir de ekvatorun ne kadar kuzeyinde olduğumuzu bize paralel ve meridyenlerden söylüyorlar. Biz de buradayız diyorlar. Anda böyle tarif ediyoruz ama diyelim ki bundan 100 sene önce nasıl tarif ediliyorduk? Bizim yerimiz 100 sene önce iki türlü tarif mümkündü. Birisi İstanbul'da Çemberli Taş diye bir taş var ya, o taşın dikili olduğu yere göre biz eğer bu coğrafya detaylarını biliyorsak kendi yerimizi o Çemberli Taş'taki dikili taşın olduğu yere göre kendimize konum belirliyor ve bunu anlatıyorduk. Eğer coğrafyacıysak, coğrafyacı değilsek İzmit'teyiz diyorduk. Ama diyelim ki biz kendimizi başka bir türlü de tarif ederdik. Neye göre tarif ederdik? Kabe'ye göre tarif ederdik. Biz Kabe'nin şurasındayız diye. Gönlümüzde Kabe merkeziydi ve dünyanın bütün tanımlamaları da Kabe merkezli idi. Mesela nasıl idi? Kabe merkez. Gönlümüzün, imanımızın merkezi. Bu ne demek? Bununla ne anlatmak istiyoruz? Şu anda eğer kendinizi Kabe'de gibi şu anda hissederseniz sağınıza ne diyeceksiniz? Sağ diyeceksiniz. Solunuza sol diyeceksiniz. Ve sizin o sağ dediğiniz yer o mekanın ismi olacak. Sol dediğiniz yer o mekanın ismi olacak. Önünüz bir taraf olacak, arkanız başka bir taraf olacak. Ne demek bu? Yine Kabe'yi önünüze alacaksınız. Nereden önünüze? Yani hangi tarafta durup da Kabe'ye baksanız burası sizin önünüzdür ama Hacer makamı vardır. Kabe'nin içeriği içinde bir kadın köle, kadın cariyedir şey olarak. Ama o Hacer zenci bir kadındır üstelik. Ve biz o Hacer'i İşte orada bizim de ne kadar ırkçı ya da ırkçı değil olduğumuzu anlamanız için de bir bakıma o zenci köle kadının makamını ne kadar kutsal, mübarek bilmemize bakaraktan da anlayabilirsiniz. Yani biz Kabe'yi Hacer makamı ile birlikte düşünüyoruz. Hacer makamı da Kabe'nin bir parçası. Yani zenci bir köleye hürmeti imanımızın bir parçası olarak aklı tutuyoruz, gönlümüzde tutuyoruz. Zenci bir köle, köle. Köleyi bile, köleyi. Hem köle hem zenci. Şu anda dünyada insanların geldiği noktalara bak, bir de Müslüman yüreğinin durduğu noktaya bak. Yani bunu akletmek gerçekten gerekir. Dünyanın geldiği yere bakın, Müslüman yüreğinin de durduğu yere bakın. Tabii Müslümansanız. Müslümansanız siz Kabe'ye gitmeden önce Hacer makamına hürmet edeceksiniz. Kabe'ye girişin kapısı Hacer makamına doğru yürüdüğün kapıdır. Başka yer giriş kapısı değil, orası giriş kapısı. İşte o giriş kapısına önüne alıp da Kabe'ye doğru baktığın zaman arkadaşlar sizin önünüz şarktır, arkanız garptır, önünüz doğu, arkanız batı. Sizin sağınıza Yemen denir, solunuza Şam denir. Solunuz dediğiniz yer neresi? Solunuz dediğiniz yer şu anda benim bulunduğum yer. Sol, Şam dediğiniz yer şu anda benim bulunduğum taraf. Şam kuzey demek. Şimal. Şam. Kuzey demek. Sizin sağınız da Yemen'dir. Yemen demek sağ demek. Yani Yemen diye aslında bir memleket yok. Yemen diye bir taraf var. Aslında Şam diye bir memleket yok. Aslında Şam diye bir taraf var. Bizim Anadolu için düşündüğümüz zaman Karadeniz, Akdeniz de aslında bir taraftır. Ne Karadeniz karadır, ne Akdeniz aktır. Ama Türk'ün dilinde bizim ak tarafımız güneydir, kara tarafımız kuzeydir. Mesela ak koyunlar diyoruz, bir de kara koyunlar diyoruz. Diyelim ki kara koyunların renginden dolayı değildir. Koyunlar adam sürüyü iki oğul arasında paylaştırıyor. O paylaşımda diyelim ki güney tarafında olanlar ak koyun oluyor, kuzey tarafında olanlar kara koyun oluyor. O kara koyunların hepsi belki ak koyundur, ak koyunların <laughs> hepsi kara koyundur. Ama taraf demektir. Oradaki ak ve kara tarafı bildiriyor. Aşağıyı yukarıyı bildiriyor. Yukarı taraf kara, aşağı taraf ak.
Yukarı taraf kuzey, aşağı taraf güney. Yani ak ve karanın nasıl öyle bir manası varsa işte Yemen'in ve Şam'ın da öyle bir manası var. Şam demek aslında bir taraf demek, Yemen demek aslında bir taraf demek. Yoksa memleket değil. Nitekim Kabe'nin sağına biz Yemen deriz ama Yemen'de hem Yemen var, hem Umman var, hem Sana var, hem Somali var, hem şu var, bu var. Yani onlar memleket adıdır. Yoksa hepsi coğrafi terim olarak, yürek terim olarak hepsi sağ taraftır. Kuzeyde de olanlar da yürek terim olarak hepsi Şam'dır. Ve biz Kabe'nin Şam'ındayız. Kabe'nin Şam'ı. Biz Şam'dayız ama diyelim ki gittik İstanbul'a. İstanbul'dan karşı tarafa geçtik. Artık Şam olmaktan çıkıyoruz. Şimdi karşı taraftan bu tarafa doğru bakıyoruz. Karşı taraftan bu tarafa doğru baktığınız zaman karşıda gördüğünüz yerin adı Harem. Harem. Orası niye haremdir acaba? Yani isimler diyoruz ya, isimler. Orası yani Avrupa yakasında duran insan için bu taraf Anadolu tarafı harem toprağıdır. Harem toprağı. Çünkü hiç kesinti, arada hiçbir kesinti olmadan biz ayaklarımızla yürüye, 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 yürüye Kabe'ye varırız. Varabiliriz. Yani arada devletler olmasa, sınırlar olmasa, ordular olmasa, efendim işte eşkıya olmasa, şu olmasa, bu olmasa bizim eman ve emniyet içerisinde yürüye yürüye gideceğimiz toprak Kabe'dir. Ve bu toprak hiç kesintisiz Kabe'ye birleşik olduğu için Kabe'nin adı haremdir. Yani hürmet edilen yerdir. Ve Anadolu'ya bastığımız ilk toprak parçasının yerinin adı da haremdir. Çünkü bitişiktir hareme zaten. Ayrılığı yoktur. Ayrılığı yok. Yani kelimelerin hepsini toplarsak arkadaşlar, <clears throat> ben kendi yerim açısından söyleyeyim. Kocaeli'de oturan kişi olarak söyleyeyim. Ben haremde, İzmit denen bir yerde Şam tarafında oturan bir kişiyim. Yani ben Greenwich'e göre yakın doğuda, kuzeyde oturan bir kişi değilim. Ben harem torpağında ve Şam tarafında oturan bir kişi oluyorum.
Ben Şamlı oluyorum yani. Ben Şamlı oluyorum. <laughs> Kocaeli'de oturuyorum ama ben Şamlı oluyorum. Ben Şamlı olunca Şamlılar kim oluyor arkadaşlar? Şu anda Suriyeli dediklerimiz işte. Biz Suriyeli dediklerimizle aynı torpak üstündeyiz. Toprak değil, torpak. Aynı torpak üstündeyiz. Onlar da bizim de aynı torpak üstündeler. Onlar da haremdeler, biz de haremdeyiz. Kabe'ye göre, haremin merkezine göre düşünürseniz ikimiz de Şam tarafındayız. Şam memleketindeniz, Şam tarafındanız. Her bakın kaç tane mana geçti bu konuşma içerisinde. Bir köle, zenci kadın, Hacer ve o Hacer'in o makamı denilen, hani o makamla mezar arasında fark vardır. Mezar başka bir şeydir, makam başka bir şeydir. Orada Hacer makamı. O makama hürmet etmeden Kabe'ye giremiyorsun. Yani önce o zenci, köle, kadına hürmetini yapıyorsun. Kabe'ye öyle gidip el sürüyorsun. Hacer-ül Esved'e, Yedullah'a elini öyle verebiliyorsun ve Allah'a beyat ediyorsun, biat ediyorsun. Ancak öyle yapabiliyorsun. Yani Hacer'i yok sayaraktan Kabe kapısı sana açılmış olmuyor. O Hacer'e, o köleye, o zenciye hürmet edeceksin. Yüreğinde kendini ondan daha düşük bir durumda göreceksin. Öyle ırkçılık, mırkçılık falan yapmayacaksın. O kabulle sen ancak Kabe'yi yürek kapısı olarak görebilirsin. O Kabe'yi yürek kapısı olarak görünce, yüreğinin merkezi olarak görünce, dünyanın merkezi olarak görünce senin için coğrafya Kabe'nin sağıdır, Kabe'nin soludur, Kabe'nin şarkıdır, Kabe'nin garbıdır. Coğrafya böyle bir hale bürünür. Ve biz tekrar kendi yerimizi, konumumuzu, yani Türkiye'nin bir evladı olarak düşünürseniz arkadaşlar, biz hepimiz Suriyeliyiz. Suriyeli, Şamlıyız. Kabe'nin Suriye'sindeniz. Ama yüreğimizi Kabe merkezli tutmayıp da Greenwich merkezli ve İngiliz kafalı tuttuğumuz için birimiz Suriyeli olduk, birimiz Anadolu'lu olduk. Yoksa ikimiz de Şam tarafındayız.
Bilmem anlatabildim mi, anlatabildim mi? Ama ben anlatamadıysam bile aklı olanın anlaması lazım. Ben anlatamadım, öyle düşünün, anlatamadım. Ama akıl güzel bir şeydir ve sizin o aklınız bunu anlaşılır yapması gerekir. Benden daha iyi de anlatabilir olmanız gerekir. Yani kelimeleri tekrar edelim. İstanbul'un karşı yakasına göre buralar harem. Çünkü hareme bitişik torpak. Hareme bitişiyiz. Yani harem denilen yer sadece İstanbul'daki <laughs> harem değil. Burası da harem. Ve bu harem bitişik olarak hareme bitişik. Harem neresi? Kabe. Kabe'ye bitişik toprak. Ve biz Kabe merkezli bir <clears throat> coğrafya ve inancın insanlarıyız. Ve bu inanç içerisinde Suriyeli yoktur, Türkiye'li yoktur, Dağıstanlı yoktur. Biz Şamlıyız, Şamlı. <laughs> Başka bir şey değil, Şam. Yani Kabe'nin Şam'ındayız. Tekrar etmemize lüzum yok. Videomuza bir işaret koyun. Gerekirse yorum yapın. Gerekirse sorularınız varsa soru yöneltin. Hani burada yazılı olarak cevap vermesek bile inşallah başka bir videoda cevap o konuda bir şeyler söylemeye çalışırız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm. <clears throat>